Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk videom ve bugün sizlere e, ilk videomdan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu ilk videomda kupa kasmayacağız. Size bir e, duyuruda bulun, duyu- duyuruda bulunacağım arkadaşlar. Bana hesaplarınızı verebilirsiniz. Gerçekten e, bana güvenebilirsiniz. Hesaplarını verebiliriz derken yani hesaplarınızı bana satmıyorsunuz. Bana kupa kasmak için verebilirsiniz. Biliyorum kupa kasmaktan nefret eden arkadaşlar vardır. Ama e, zor olduğu için mesela ben yan hesabımda kasmaya çalışıyorum. Şu benim ana hesabım ama ben bunu bir yıl önce satmıştım arkadaşlar. Şu an Yusuf diye bir çocuğa verdim. I D'sini yaptı. Şu Miko ha, şu Miko ve Rosa hariç Mortis, Frank, Bull, Stu, Bibi, Bibi, Shelly, Colt, El Primo, Jesse, Rico, Daryl ve Daryl ve Piper'ı ben yapmıştım arkadaşlar. Diğerlerini hep çocuk yaptı. Arkadaşlar ben hesabımı sattığım için şu an yan hesabımdan oynuyorum. Ee, hatta çocuk şimdi şifresini değiştirdi. Almıştı hesabı. Dur şimdi bir Supercell'den bakayım almış mı hesabı. Evet arkadaşlar almış, silmiş de buradan. Ay Gmail'im gözüktü, yandık ya. Gerçi Gmail, gerçi hiçbir şey kullanamaz. Gmail'de dört tane koruma var lan. Neyse arkadaşlar Gmail'i bırakalım. Şimdi konumuza geri dönelim. Ben hesap satım ay ben hesap alım satım kupa kasma gibi işlerle e, şey uğraşırım arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Bana hesaplarınızı verin, kastırabilirsiniz. Şu an bu benim yan hesabım. Bu yan hesabım e, iki bin yirmide açıldı. Ana hesabım iki bin yirmide açılmıştı. Neredeydi lan? Heh, ananı. Yan hesabım da iki bin yirmide açılmıştı. İlk önce bunu kasmıştım arkadaşlar. Ondan sonra bu iki bin yirmi kanka dur dur. Vortex dur ya. Şu Vortex ne yapıyorsun amına? Vortex bekle Vortex. Geliyorum kardeş. Ulan Vortex Allah belanı vermiyor lan, bir video çekeyim onu bile zorluyorsun ya.
Karnım ağrıyor.
Enes lan. Böyle arkadaşlar yani bana kupa kasın, kupa kasmak için hesaplarınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hesaplarınıza bir şey yapmam, yemin ediyorum arkadaşlar. Bakın mesela bu Vortex kardeşimiz benden güvenerek kupa kastı arkadaşlar. Vortex bana hesabını verdi arkadaşlar ve kupa kasmamı istedi. Abi dedi valla bana şey dedi, hatta bana Instagram'da mesaj dedi. Abi dedi lütfen bu kadar kupaya kas dedi. Ben normalde yirmi Ben normalde şey yirmi iki bine yirmi iki bine kadar kasmıştım arkadaşlar. O yirmi dört bine o diğer kalan kupaları o kastı abi dedi. Vallahi bana kas dedi, bu kadar dedi, bu kadar az kupam olduğu için beni falan takım almıyorlar dedi. Şimdi ona hesabını geri vermiştim. Öyle oldu işte arkadaşlar. Ee, Öyle hesabında şu an takılıyor. Burada da bende bayağı bir arkadaşı var bu en hesabımda. Ee, şunları hemen bir göndersek mi ya? Bu çocuklar da ben çok göndermiş vallahi. Dur gönderek lan. Vallahi. Bu çocuklar da ben çok gönderdi ama video için kabul edememiştim bunları. Şuradan bir kabul etmiş. Aa, bu çocuk yetmiyormuş ya. Ev tişmiş. Kanka kabul et ya. Vallahi. Onun için şu et sılıyantı da bir gönderek. Buradan captayın arkadaş değil oğlum. Oğlum benden niye gözüküyor amına? Monster ben ne? Monster ben de arkadaş ekledim lan, doğru amına. Yüklü mü lan ben de Monster? Ana Monster arkadaş ekledik. Çocuk o zaman ben de arkadaş ekliydi. Çocuk'a bak abi. Çocuk ben arkadaş ekliydi ya. Amına oğlum bunlar benden o zaman nasıl görüyor arkadaşlar? Takılıyorum ki acaba kulüpten dolayı mı? He lan kulüp kulüp Allah belanı vermiyor. Ev içmeş bunların hepsi bu kulüpte lan. Doğru. Arkadaşlar hadi görüşürüz, bay bay. Dediğim gibi.